Merhaba arkadaşlar, ben KRALOYUNCU. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Evet, kaç gündür Brawl Stars videosu atmıyorum, hep Roblox ya da başka bir video, öyle videolar atıyordum. Ama dedim bari bu sefer Brawl Stars videosu atayım. Evet, şunları kapatalım, tamam. Bu arada atmadan önce yedi bin dört yüz elli dokuz kupa oldum. Ve hipersazlar, Mayıs, bunlar bunlar bunlar. Yani bayağı bir çok karakter çıkarttım ya da maxlandı. Evet, şimdi arkadaşlar hemen bir de şunları açalım. Evet, sonra arkadaşlar şöyle hangisini oynasak. O bari bunu dört yüz kupa yapalım arkadaşlar karı. Buradan öyle tamam. Ve bastı. Evet arkadaşlar, oynayalım. Ve başladı. Bu arada arkadaşlar üç ay oldu ben YouTube'a başlayışı, bayağı güzel. üç ay. Bakalım bir yıl, bir kaç yıl olsun. Zaten arkadaşlar bu kanal büyüyünce daha güzel YouTube kanalı açacağım. Orada daha çok abone olacağım. E, arkadaşlar şu buruku alabilir miyim? Alabilirim belki. E, alabilirim yüzde yüz. Oy tamam, çok iyi fake'ler attık. Çok güzel arkadaşlar, hemencik şunu da alalım. Evet, su yükü de aldık. Şimdi gelelim şöyle. Hemen şunu da kıralım. Hop güzel, hemen. Kırdık. Oo oo oo. Aa, vurma, hayır. Öleceğiz öleceğiz öleceğiz. Hayır hayır arkadaşlar, son anda öldük. Squid'in ultisi çok iyi. Ah be, yapamadık da. Düşürdü. Ondan karı geç. Arkadaşlar troll ile alacağım. Evet. Buna niye troll ile diyorsam şimdi şimdi anlayacaksınız neden dediğimi. Hemencik başlayalım. Ve hadi be, heh, tamam. Başladık. O güzel kartlar var. Alırız. Bu turda biz bir üçüncü oluruz ya da birinci. Hemen arkasından neden dediğimi iyi izleyin. Tam canım az azalırken böyle birden yok olacağım ve diyecekler: "Ana bu nereye gitti?" diyecekler. Ve çok iyi. Şimdi ben bu tiki bir alayım. Hop, Allah tik. Tik bitti lan buraya. Gel lan buraya. Ça iki vuruşta. Evet, dört, dört, dördüncü yükümüzü de burada alalım. Aldık. Bu arada arkadaşlar karşı takımda Lili'si, ikiniz aynı anda görünmezlik aksesuarına basarsanız ikinizi ikiniz de ikinizi görebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir pusu kuralım.
Aa, gel, hoş geldin, sefalar getirdin. Alacağım. Arkası ölecektim. Aa, lan nasıl olur? Arkası üçüncü olacağız demiştik. Bakın üçüncü olduk. Tamam arkadaşlar, birazcık şöyle bir profesyonel karakterlere geçelim. Yani buz. Aa, dur dur dur, hayır. Heh, tamam. Hemencik başlayalım. Arkadaşlar bakın yeni bir video kaydedici aldım. Bu daha güzel. Hemencik şimdi sonunda kıralım. Evet, çok iyi. O Dynamike gel buraya. Dynamike Allah. O hay hay kaç kaç Allah. Çok donduruyor, öleceğim. Sürç sakın. Oy. He, olur olur arkadaşlar, izleyin nasıl trolleyeceğim. Sakın. Arkadaşlar bu hayatta kimseye güvenmemelisiniz. Arkadaşlar çünkü ben daha videoyu çekmeden önce kaç kişiyle arkadaş oldum. Hepsi beni öldürdü birden. Bu sefer olmaz. Şimdi kimi öldürsem Leon mu buz mu? E, Leon. Tamam geleceğim. Gel buraya. Hayır vuramadım tam. Ay hay hay. Bu arada kaynamayacağım. Arkadaşlar şöyle bir pusu kuracağım da. Ya olmadı be. Allah öleceğiz. Aa öl be öl. İşte bu kadar. Ay ay. Edgar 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 Edgar. Oo öleceğim. Oh, öldür bu tamam. Şimdi sen bana geleceksin değil mi? Evet gelecekmiş de ama benim hiper şarjım var. Onu unutuyor. Ama tabii dolmalı işte bu kadar. Gel bakayım nereye kaçıyorsun aslan parçası. Oo, işte bu kadar kolay. Sürprizimizi de koyalım. İşte kazandık. Bir de ikinci profesyonel karakter. O kutu açıyoruz. <gasps> Arkadaşlar gizemli. Gizemli gelirse herkes like atıyor. Tamam mı? Gizemli gelirse herkes like atacak. Gelmedi. Gelmedi. Ah be gelmedi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yirmi bir abone olmuştuk. Herkese çok teşekkürler. Kaldı yirmi dokuz abone. Onda olursanız artık canlı yayın çekebilirim. Evet, lütfen abone olun. Bir de arkadaşlar Edgar'la da deneyelim. Bekleyin ben bu, bunları bir okuyayım. E arkadaşlar arkadaşlar hemen bunu alalım. Hayır alamayacağız alamayacağız. Ama arkadaşlar o çok güçlü lan. Abi Edgar arkadaş olalım. En son kandıracağım. Hadi hadi. Aa olur olur olur. Aa olur. Arkadaşlar sanırım gerçi arkadaş olacağım. Olayım ya. Evet olayım. Tamam arkadaş olduk. Ben de şunu ekleyeyim bari.
Evet, en güzel benim lan kıskan. Ee, tamam abi <laughs> ikimiz. Oha dört kişi de ama oha arkadaşlar. Dört kişi de ama Dynamike olmaz. Tamam arkadaşlar, şuradaki şey arkadaşlar, şuradaki o Allah ey sen ne attın bombayı? Öldür. Ha ne oldu lan? Aramıza kaynadım. Bu işte bu kadar arkadaşlar. Öleceğiz şimdi şeyden. Oo! Abicim Allah Rico ya of. Rico'yu seçeceğim arkadaşlar. Ultisi atmasaydı kazanmıştım ne güzel maç. Hadi bakalım Rico. Beni kimi öldürürse arkadaşlar o, kar o karakteri iki seviye yükselteceğim. Bakalım beni kim öldürecek. Hadi bakalım. Hemencik başlayalım. Arkadaşlar şurada bir buz var. Buzu yüksel buzu yükselttim, hiper şarj yaptım. He olur abicim, olur olur. Arkadaşlar iyi izleyin. Olur tabii ki de kanka, olur olur. Olur tabii ki de olur. Arkadaş alalım hadi hadi. Aa, abi abi abi. İşte bu kadar kolay. Evet, al sana arkadaşlık. Hemencik gidelim. Hoppa seni gördüm kar. Çıktı sırayı da oyna. Hey kar ne yapıyorsun? Oğlum çok kaçıyorsun ya. Korkma gel. Seni böcekler saracak. Vay, işte bu kadar kolay. Hemen gidelim şöyle. Şuraya bir oy. E, abicim. Sen, beni gördünüz biliyorum ama ben şunu şuradan bir sıkar. C E C E bak bak. Ah! İkinci olduk ve beni hayır sakın. Beni Mortis öldüremez. Eee Hayır, beni Mortis öldürdü. Olsun arkadaşlar, ben Mortisçiyim. Hemen Mortis'imizi yükseltelim dediğimiz gibi. Ya ben bunları ne güzel şey açacaktım Edgar'a. Olsun arkadaşlar. Biz sözümüzü de tutarız. Sözümüzü tutarız. Şimdi arkadaşlar hemencik Mortis'le oynayayım. Mortis'i de seviyorum zaten. Ya ne güzel Edgar'ı yükseltecektim ben onunla. Ama olsun arkadaşlar. Sözümüzde durduk mu durduk. Hemen kıralım kutuyu. Hemencik kırıldı. Sonunda hemen o Crow. Hop, Crow'u yaklaşınca aslında öldürebilirim. Hop bam bam bam. İşte dedim arkası öldürebilirim de canım çok az. Hayır Max. Max hayır. Max hayır. Max hayır. Max hayır. Max miydi zaten onun adı? Uy. Uy.
Abi vur, vur, vurma, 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 kaçamadım, kaçamadım, kaçamadım. Oy, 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 kaç, kaç. Ah! Allah ya, of. Son anda öldüm. O arkasına bakalım yedi bin beş yüz kupaya. Son var da. Şimdi arkasına ne seçsem? Hmm, Griff seçeyim. Hadi bakalım. Leon'u açmam az kaldı. Yeah. Arkası aralarında karışayım ben ne hop çat sen de öl El Primo. El Primo öl. El Primo öl. El Primo ya öleceksin oğlum sen. Sen öleceksin. Sen ölmeyi hak ediyorsun. Lan vuramıyoruz da ona. Oğlum çok kaçıyorsun. Ultimi de boş harcadım. Ben El Primo çok pis intikamımı alacağım. Daha kaçma abicim, korka olma. Ay! İşte bu kadar kolay. Arkadaşlar kolay dedim de iki saat öldüremedim. Hı. O Griff versus Griff ama o daha güçlü. O daha güçlü. Aa değilmiş lan. Ha bir de daha kostümü var. Oy o kim bakalım, daha göremedik. Buz. Buzu da alırız arkadaşlar. Hop şunu şöyle yaparsak arkadan da gelirler ve öyle ölür. Bunu da su, su emojiye koyak. Şuraya da bir sprey koyduk mu oldu. Heh, tam çarpın üstüne. Burada da pusumuzu koyacağız. Kuracağız. Biri geldiği zaman kartlarla merhaba diyecek paraya. Kartı işte. Ama biraz uzun. Hem birazcık bekleyelim arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar gördüm. Ya acaba hangi kartlar o Nita'mız? Şimdi Nita'cığım sen buraya geliyorsun. Sana ben ko kocaman sürpriz yapıyorum. Selamun aleyküm kardeş. Şöyle de bir de sayı katalım. Oldu. Bu arada arkadaşlar parmağı ay gözleri de bir desek. Tamam. Asbay. O ne ne ne. Aa, lan dur bir kıpırdama. Dı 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 dı. Tamam. E arkadaşlar şimdi yedi bin dört yüz seksen yedi kupa az kaldı. Arkadaşlar acaba hala Griff'le kalsam mı ki yoksa değiştirsem mi? Kalayım, kazandık, kazandık o kadar. Hemencik şimdi diğer maça geçelim artık. Başlasın. Arkadaşlar Allah bu sefer Max'in intikamını çok pis alacağım. Max beni öldürmüştü. Hatta tam da burada öldürmüştü de arkasına kastı sanırım. Tam da burada öldürmüştü ama o bitecek. Hayırdır oğlum? Oğlum. Ya oha ya Max.
Arkadaşlar şu şimdi. Şimdi gelmek istiyorum. Öyle pusu kurma olmuyor. Ee, abi. Abi gelme abi. Abi gözünü seveyim abi. Abi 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 gelme Feng abicim Feng. Feng gelme Feng. Feng. İşte bu kadar. Ee, beni gördüğünü biliyorum ama görmemiş gibi diyeceğim de saymıyor. Şimdi arkadaşlar izleyin. C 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 c. Hayır ama önce ben öldürdüm. Ben ikinci ya da üçüncü olmalıyım. Evet, üçüncüyüm. Ve yine kazandı. Ve yedi bin beş yüz kupaya beş kupa kaldı. Ondan o beş kupayı kimle açsam? O kadar grif yap, kaz, yaptım. Ondan grifle oynayacağım. Evet arkadaşlar hemencik su kutuları da alalım. Su kutu. O Bibi seni alırım. Bekle hatta. Şunu da kırayım. Ama bir o, benim şeyim. Bekle lan. Hobidik cubidik çaptırık. Ya arkadaşlar çok kaçıyor bu karakterler. Aa. Ya gazdan ölüyorum. Al öldük öldük. Öldük arkadaşlar. Öldük. Aa, ölmemiştik. Ölmemiş. Yeter. Yok. Olmuyor. Grif en sonunda mahvettin bizi. En sonunda bak o kadar yap çabaladım ama en sonunda olmadı. Ondan bizim ilk Brawl Stars videomu çektiğimden beri Darryl ile oynayacağım. Hadi bakalım. Darryl, Darryl. Hadi bakalım oynayalım. Evet. Şimdi arkadaşlar şu kutuyu alalım ilk başta. Şöyle kom kompüterlerle kıralım. Bu arada arkadaşlar iyi izleyin. Bakın bekleyin. Hop sinir, sinir dönmesi de aksesuarımı boş kullandım. Lan vuramıyoruz. Edgar'cığım sen beni alırsın. Ama lütfen almasan bu seferle. Tamam abi tamam abi tamam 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 tamam. Yeter. Ben hangi karakter seçeceğim? Ne güzel kupa kazanacaktım. Kupalar düştü. Ondan mıyız? Bak kazanırsan söz seni üç seviye kadar çıkartacağım. üç seviye daha çok. Hadi bakalım. Kazanırsak. Ama arkadaşlar bir seferde şöyle on bir kupa alacağız. Bir seferde evet. Bir turda on bir kupa. Eğer olursa üç seviye yükselteceğim. Hemencik kıralım şunları. Hop. Teşekkürler Barley. Söyle hemencik Stu. Gel hatta gel paşam. Ha, gelme sen gelme. Hemencik arkadaşlar kıralım hızlıca. Oradan da Stu geliyor. Stu gelme bir. Ha olur he he olur. He olur. Olur he olur. Orikocum tamam.
Oğlum Rico bak. Hoppala. Esat. Evet şimdi geçelim geçelim geçelim. Şöyle bir spreyimizi koyalım. Sonra arkadaşlar şu ikisi şöyle gelse ben şöyle yapsam o. Arkadaşlar pusumuzu kırdı ve bulduk. Hemen bunları da alalım. Şimdi arkadaşlar pusu zamanı. Şimdi pusuyu ne, buradan yapacağım. Abicim oraya gitme. Hop bam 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 bam. İntikamımızı aldık birbirden, işte bu kadar kolay. Evet on kupa aldım ama yükseltmiyorum arkadaşlar. Bir kupa daha alsaydı yükseltecektim. Evet. Son bir kupa kaldı arkadaşlar. O bir kupayı da hiç oynamadığım karakter çok ki. Çok var. Onu şimdi Lola mı Sprout mu? Lola mı Sprout mu? İkisini aynı anda başlayacağım. Sprout. Tamam. Hemen o bir kupayı da alalım. Videoyu kapatalım arkadaşlar. Hemen başlayalım da ben niye Sprout seçtim ki? Ben seçseydim ya. Of boş ver. Hemencik şöyle. Arkadaşlar canımız da üç bin yani. Şimdi bir bizi alır, bir biz bizi alır, bir bir bizi alır. Sen bir gidersen sevinirim kardeş. Abicim vuramıyoruz da ona. Buradan gelecek. Lan bir öl. He be. Bir vuramadık. Lan tamam abicim bir gider misin peşimden? Çat. Ve çat. Ben vuracağım, ben vuracağım, ben vuracağım. Arkasına vuramıyorum, delireceğim. Ay bir geber. Sıkıştım, sıkıştım. Ölme, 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 ölme. Oh, tamam ölmedik. Sen orada olduğunu biliyorum bu. Hayır, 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 öleceğiz ya. Hop. Esat sen de söyle, seni bir kapatalım. Lan bir git. He tamam. E, sen ne ara çıktın oradan? E, üçünüz de beni sarmışsınız. Hayırdır oğlum bol. Sen kim artisti? Abi tamam. Abi o kadar da sinirlenmene gerek yoktu ya. Hop bulduk. Yine bulalım. Abi sıkıştım. Aha sıkıştım. Ya bir vurayım, bir vurayım. Allah'ım yeter ya. Olsun arkadaşlar yine de şey olduk. yedi kupa kazandık. Güzel. Ve arkadaşlar bugün de videomuz bu kadardı. Abo abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bekleyin, video şöyle bitirmeyeceğim. Görüşürüz. Bay bay.